Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik ders kitabı 155, 156, 157 ve 158. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz 3. ünite değerlendirme soruları ve cevapları. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere yukarıda verilen uygun sözcükleri yazınız. Bir doğal sayıyı 100 ile kısa yoldan çarpmak için sayının sağına 2 tane sıfır eklenir. Çarpanların yeri değiştiğinde sonuç değişmez. Çarpanlardan biri bir arttırıldığında çarpımın değeri diğer çarpım kadar artar. 1 ile çarpılan sayıların sonucu sayının kendisine eşittir. Bölme işleminde diğer işlemlerden farklı olarak işleme sol basamaktan başlarız. Bölme işleminde kalan bölüm bölümden büyük olmaz. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. 6 çarpı 7 42, 9 çarpı 6 54, 7 çarpı 7 49. Aşağıda verilen çarpma işlemlerini zihinden yapınız. 8 çarpı 5 40, 6 çarpı 6 36, 7 çarpı 4 28, 4 çarpı 6 24, 7 çarpı 6 42, 9 çarpı 5 45, 6 çarpı 8 48, 9 çarpı 6 54. Aşağıda verilen bölme işlemlerini kısa yoldan yapınız. 20 bölü 10 2, 7 bölü 1 7, 6 bölü 10 6, 40 bölü 10 4, 5 50 bölü 10 5, 8 bölü 10 8, 30 bölü 10 3, 90 bölü 10 9. Aşağıdaki eşitliklerin sağlanması için boşluklara uygun sembolleri yerleştiriniz. 99 bölü 9 11, 12 çarpı 12 144, 35 çarpı 3 105, 60 bölü 5 12. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. 53 çarpı 15 795, 323 çarpı 2 646, 18 çarpı 14 252, 126 çarpı 7 882. Aşağıdaki tabloya göre 0 eşittir yıldız işleminin sonucunu bulunuz. 7 çarpı 8 56, 9 çarpı 11 99.
Aşağıda verilen bölme işlemlerini yapınız. Tablolarda boş bırakılan yerleri doldurunuz. 70 bölü 10, bölünen 70, bölen 10, bölüm 7, kalan 0. 51 bölü 4, bölünen 51, bölen 4, bölüm 12, kalan 3. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız ve işlemlerin doğruluğunu kontrol ediniz. 96 bölü 8, 12. 8 çarpı 12, 96. 81 bölü 9, 9. 9 çarpı 9, 81. 77 bölü 3, 25. Kalan 2. 3 çarpı 25 eşittir 75. 75 artı 2, 77. 84 bölü 5, 16. Kalan 4. 5 çarpı 16, 80. 80 artı 4, 84. 15 eksiği 45 olan sayının 8 katı kaçtır? 15 artı 45, 60. 60 çarpı 8, 480. Bir sepet elmayı 4 arkadaş eşit olarak paylaştılar. Her birine 14 elma düştü. Geriye 3 adet elma kaldı. Paylaşmadan önce sepetteki elmaların sayısı kaçtır? 14 çarpı 4, 56. 56 artı 3, 59. 3A sınıfı öğrencilerinin 78, 3B sınıfı öğrencilerinin 92 adet hikaye kitabı vardır. Kitaplarını bir araya getirip yarısını bir köy okuluna bağışladılar. Bağışlanan kitaplar kaç adettir? 78 artı 92 eşittir 170. 170 bölü 2 eşittir 85. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda 3C sınıfında 75 bayrak getirildi. 3C sınıfında 5 pencere olduğuna göre her pencereye kaç adet bayrak asılmıştır? 75 bölü 5 eşittir 15 bayrak asılmıştır. Bir çiftlikte 30 tane inek, ineklerin 3 katı kadar koyun vardır. Bu çiftlikte kaç tane hayvan vardır? A 120, B 90, C 110, 30 çarpı 3 90, 90 artı 30 120, A 120 doğru cevap. Çarpım tablosunda olan yerlere hangi sayılar getirilmelidir? A 21, 32, 35, B 40, 36, 45, C 35, 24, 36, C şıkkı doğru cevap. Günde 10 sayfa kitap okuyan Murat bir ayda kaç sayfa kitap okur? Bir ay 30 gündür. 10 çarpı 30 300 kitap okur. B şıkkı doğru cevaptır.
Yakup 4 çarpı 5 çarpma işlemini yazarken 5 yerine 6 yazıp çarpmıştır. Yakup'un sonucu doğru sonuçtan kaç fazladır? 4 çarpı 5 20'dir. 4 çarpı 6 24'tür. 24 eksi 20 eşittir 4. A şıkkı 4 doğru cevaptır. 4 fazladır. Kendisiyle toplamı 60 olan sayının 10 katı kaçtır? 60 bölü 2 eşittir 30. 30 çarpı 10 300. C şıkkı 300 doğru cevap. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.